Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sualtı dünyasının eşsiz güzelliklerini keşfedeceğimiz ve avcılığın en güzel yollarından biri olan zıpkınla avcılık hakkında konuşmak istiyorum. Zıpkın avı sabır ve beceri gerektiren bir spor dalıdır. Her dalış sadece bir av değil, su altındaki büyülü dünyanın derinliklerine yapılan bir yolculuktur. Bugün hep birlikte İstanbul'un serin sularında hem bu tutkunun peşinden gideceğiz, hem de doğayla iç içe, sakin ama bir o kadar da heyecan verici anlar yaşayacağız. Hazırsanız bu eşsiz deneyime birlikte adım atalım. Mırmır, genellikle diplerde sakince dolaşan ve çevresiyle iyi kamufle olan bir balıktır. Onu avlamak dikkatli bir gözlem ve doğru zamanda hamle yapmayı gerektirir. Sakin bir şekilde beklemek avın başarısı için önemli bir unsurdur. Arada bu tarz iri kayaların altını kontrol ediyorum. Gördüğüm kitle balığına atışımı yapıyorum. Fakat bu tarz atışlar şişinizin kaya altına takılabileceği için risklidir. Yanınızda kakıcınızın olması ve uzanabileceğiniz derinlikte yarıklara atış yapmalıyız.
Su altında başarılı bir av için konsantrasyon ve nefes tutma becerilerimiz büyük önem taşıyor. Derin bir nefes alarak suya girdiğimizde nefesimizi kontrol etmek ve su altında kalmak için odaklanmak çok önemlidir. Çevremizi dikkatlice gözlemlemeli ve hareketlerimizi minimize etmeliyiz. Bu şekilde hem sakin kalabilir hem de avınıza odaklanabilirsiniz. Kaya üzerinde güneşin tadını çıkaran bir çift karabatak. Yosun kaplı kayaların arasında kamufle olmaya çalışıp etraftaki balıkların dikkatini çekebilmek için çağrı yapmaya başlıyorum. Sağ tarafımdan gelen iri minekopu fark ediyor ve zıpkınımı çevirip atışımı yapıyorum. Bir anda makarayı açmasıyla heyecanlandırıyor fakat kaçmayı başarıyor. İri bir avdı. Kısmet değilmiş diyerek avımıza devam ediyoruz.
Aynı bölgelere yine pusumu kurup beklemeye başlıyorum. Gelen mırmır sürüsünden atış için en uygun olanına odaklanıp isabetli bir atışla alıyorum. Iska bir atış genellikle hedefi yanlış hesaplama veya anlık dikkatsizlikten kaynaklanır. Bu durumda hedefi doğru bir şekilde belirlemek, mesafeyi hesaplamak ve sakin bir şekilde hareket etmek kritik önemlidir. Atış sırasında acele etmemeli ve tüm dikkatimizi hedefe vermeliyiz. Iska atışlardan ders çıkararak tekniklerimizi geliştirebiliriz. Bu atıştan benim çıkaracağım ders en çok yapılan yanlış aslında. İlk odaklandığım hedefe değil, ardından gelen diğer balıklardan daha iri çıkabileceği düşüncesiyle yön değiştirmemek oluyor.
Günün son avı olan bu mırmır balığı ile dalış videomuz burada sona eriyor. Su altında geçirdiğimiz bu zamanı sizlerle paylaşmak benim için büyük bir keyifti. Her dalış yeni bir keşif ve öğrenme fırsatı sunuyor. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dalış videosuna görüşmek üzere, hoşça kalın.